Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak dizinin öncelikle Seyran ve Ferit'in mutlu olmasını isteyen kaç kişiyiz, videomu beğenerek sayımızı görelim. Bölümünde Pelin Serter'e yalan hikayeler anlatacaktır. Bunun durumunda Serter sinirlenecek, Ferit'i bitirmek için bir plan kuracaktır. Bu plana Akın da dahil olacak çünkü Seyran'ı tekrar kazanmak isteyecektir. Serter Pelin'den öğrendiği tüm bilgileri Akın'a anlatacak ve Akın da bunu Seyran'a söyleyecektir. Seyran bunu duyunca darmadağın olacak ve üzülecekler. Aynı zamanda Hattuç ile Halis Ağa evlenecek ve bunu ailesine bildirecekler. Ailesi bu duruma sevinmeyecek, aksine tepki göstereceklerdir. Aynı anda Seyran ve Feride tekrar birlikte olduğunu söyleyecektir. Sınavını duyduğuna şok geçirecek ve üzülecektir. Yalıda herkes Seyran'ın üstüne gelecektir ama Orhan ve Gülgün Seyran'ın yanında olacaktır. Asuman ise Fuat ile arasında geçen kötü olaylardan ve Fuat'ın ölümünden dolayı Seyran'a çok sinirli ve çok agresif davranacaktır. Yalı Çapkını analiz videom burada bitmiştir. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yazarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.